Birinci lige senelerce renk kattık. Bu lige de renk katacağımıza %100 eminim. Ben de A milli takım düzeyine tekrardan yükselmek istiyorum oralara. Bize bütün maçlar derbi ya, sıkıntı yok. İstanbul takımı, Anadolu takımı hepsi derbi bizim için bu sene. Yani Emrecan için biz çok gururlandık Beşiktaş'a gittiğinde.
Fanatik YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün İstanbulspor tesislerindeyiz. Yanımızda da 7 yıldır İstanbulspor forması giyen ve Sarı Siyahların 17 yıl sonra Süper Lig'e çıkmasında büyük pay sahibi olan İbrahim Yılmaz var. Süleyman Hatısaru ile birlikte kendisine sorularımızı yönelteceğiz. Hoş geldin İbrahim, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Geçen sezon senin adına gerçekten çok güzel geçti. Yani 16 gol normal sezonda, 2 gol de playoff'larda attın. Geçen sezonu bize değerlendirir misin?
Öncelikle geçen sezon dediğiniz gibi benim adıma çok güzel bir sezon oldu. Sezon başında Cem Bağcı Hoca vardı başımızda. Onunla beraber başlayan bir kötü gidişatımız vardı 2-3 maçlık. Ama ben bireysel olarak sezona çok iyi başlamıştım. İlk maçta hat-trick yapmıştım. Bunun da özgüveniyle birlikte daha çok çalışarak güzel bir sezon geçirdim. Tabii sezonun özeti de final maçında oldu. Final maçı benim için oynadığım geçen seneki bütün maçlara eşdeğerdi yani. Final maçında attığım 2 gol, İstanbulspor'u seneler sonra Süper Lig'e yükselmesine vesile olmam. Yani bunun mutluluğu çok ayrıydı benim için. Böyle değerlendirebilirim.
Yani o zaman sana bunun üzerinden şunu sorsam. Normal sezonda attığın 16 golü mü tercih edersin yoksa playoff'larda attığın 2 golü mü?
16 golün hiçbir kıymeti yok. O attığım 2 gol, onun gecesi, sabaha kadar uyuyamamak, defalarca izlemek o anı ve hala izliyorum. Hala izlediğimde kendimle gurur duyuyorum.
Geçen sezondan sonra 7 yıllık bir Süper Lig haftası. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bir de arada bir Beşiktaş maçı var.
Öncelikle biz sezona Trabzonspor'la başladık. Son şampiyonla oynadık. Sizin de bildiğiniz gibi, bütün kamuoyunun da bildiği gibi bundan önce Süper Lig'de oynamamış birçok futbolcuyla oynuyoruz. Genç futbolcu arkadaşlarımızla oynuyoruz. Daha önce belki 3-4 kişi burada Süper Lig'de oynama fırsatı buldu. Bence bunun handikapıyla başladık biz sezonu. Trabzonspor maçında aslında Trabzonspor da belki bize karşı çok iyi bir performans gösteremedi ama biz de bu ligin daha acemisi olduğumuz için üst üste birkaç maç mağlubiyetle başladık. Ama yavaş yavaş Süper Lig'e adaptasyon sürecimizi de atlattığımızı düşünüyorum. Bu son 3 maçta da zaten futbol olarak da skor olarak da sahaya yansımıştır. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum çünkü çok değerli bir hocamız var, çok değerli futbolcu arkadaşlarımız var. Yani bu lige, birinci lige senelerce renk kattık. Bu lige de renk katacağımıza %100 eminim.
Evet.
Beşiktaş'ı yakından takip ettiğini biliyoruz. Beşiktaş'a karşı forma giymek nasıl bir duygu? Onu anlatır mısın bize?
Sahaya çıktığımda da bu maçta çok fazla taraftar yoktu ama ısınmaya çıktığımda onlar şarkı söylerken ben de onlarla beraber mırıldanıyordum ısınmada. Çok hoşuma gitmişti, çok keyifliydi benim için Beşiktaş'a karşı mücadele etmek. Çünkü beğendiğim futbolcular var orada takımda.
3. Ligde oynadın, 2. Ligde oynadın, hatta İstanbulspor'un 2. Ligden çıkmasında da büyük pay sahibi oldun.
Birinci Lig'de şampiyonluk yaşadın. Tüm bu kademeleri görmüş biri olarak alt liglerle Süper Lig'i kıyaslasan nasıl kıyaslarsın? Yani alt liglerde ne yok da Süper Lig'de var?
Şimdi alt liglerde de sizin dediğiniz gibi oynadım. 3. lig, 2. lig. 1. ligde İstanbulspor'dan önce Başakşehir'de de şampiyonluk yaşadım. Süper Lig'e çıktım. Süper Lig'de de oynadım. 16-17 yaşımda, çok genç yaşımda da Abdullah Avcı bana süre verdi. Oynadım orada da ama alt liglerle üst liglerin arasındaki fark tabii ki de daha hızlı düşünüyorlar. Saha içindeki futbolcular daha tecrübeli. Top gelmeden daha hızlı düşünüyorlar. Alt ligde biraz daha böyle yani o konudan biraz daha aşağıda kalıyor. O yüzden Süper Lig'deki futbolcuları bu ayırt ediyor.
Seni profesyonel yapan, ilk A takıma alan hoca Abdullah Avcı. Abdullah Avcı hakkında ne düşünüyorsun?
Başakşehir eski adıyla İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da altyapıdan A takıma çıkmıştım işte. Bir gün beni antrenmana aldı çift kale maça. O çift kale maçta da ilk antrenmanımda A takımda çok küçüktüm daha. O gün de iyi bir performans sergiledim. Tek antrenmanla bu çocuğu profesyonel yapın demişti. Ben de profesyonel oldum. Ondan sonra çok kısa süre zarfında beni Süper Lig'de oynatma fırsatı buldu. 16 yaşımda ilk 11 oynattı beni Sivasspor karşısında ilk maçımı oynadım Süper Lig'de. Yani ona da tabii ki de her röportajımda bu sorulduğunda ona teşekkür ediyorum. Çünkü sonuçta beni Süper Lig'le tanıştıran, futbolun içine sokan hocaların başında geliyor. Çok teşekkür ediyorum ona da.
Şimdiki hedeflerin nedir?
Bu sene istediğim yerdeyim, Süper Lig'deyim. Çünkü burayı yakalamak için transfer olmak istiyordum açıkçası bundan önceki senelerde. Ama şu anda İstanbulspor'la yakaladım burayı. O yüzden de çok mutluyum. Şu andaki kısa vadeli hedefim takımıma katkı sağlamak. Daha bu sezon gol atamadım. Geçen sene bu haftalarda 5-6 tane golüm vardı. Ama Süper Lig biraz daha zor bu konuda. Önümüzde Umut Bozok gibi bir örnek var. Geçen sene gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Gol kralı oldu. Ben de bu sene gollere bir an önce başlayıp gol sorunumu çözdükten sonra Türkiye'nin de herkesin bahsettiği gibi bir santrafor sıkıntısı var. Ben de A milli takım düzeyine tekrardan yükselmek istiyorum oralara.
Geçen sezon harika bir performansın vardı. Hatta sezon sonunda da ciddi transfer teklifleri geldiğini biliyoruz aslında. O süreçte neler yaşandı? İstanbulspor'da kaldın. Zaten uzun süredir, 7 senedir İstanbulspor'dasın ve İstanbulspor senin için ne anlam ifade ediyor?
Evet.
Böyle iki soru sorayım aslında sana.
İstanbulspor benim için çok fazla şey ifade ediyor. Çünkü en çok bulunduğum kulüp burası. 7 sene çok uzun bir süre burada takım kaptanlığını da yapıyorum şu anda. Çok uzun bir süre burada bulundum. Transfer süreçlerinde, her transfer sürecinde mutlaka beni isteyen takımlar oluyor. Ama başkanımız kulübe bir para girmesi lazım. İstediği <laughs> rakamı bulamadığı için de ben bir türlü satılamıyorum. Sıkıntı yok. Yani demek ki benim eksiklerim var. Daha çok çalışıp daha iyi paralar kazandırmam lazım kulübüme. O yüzden çalışmalarıma aynı şekilde devam ediyorum. İnşallah ileride bu sene sonunda istediğim transferi olabilirim.
Başkan seni yakından takip ediyor. Geçen gün sosyal medyada bir ATV altına yorum yapmıştı.
Aynen.
Onun için neler söyleyeceksin? Bir baskı yaratıyor mu yoksa?
Yok, başkanla bizim aramız çok iyi. Yani babayla oğul gibiyiz. Ben her türlü onunla her şeyi konuşabilirim. O da bana her türlü her şekilde bir konuşabilir. Yani o şekilde yaklaşıyor bana. O fotoğrafın altına da yorum yaptı. Orada da çok gülmüştüm yani yorumu. Eşim söylemişti bana, başkan senin fotoğrafın <laughs> altına yorum yapmış diye. Ama gülerken de dedim bu normal yani, yapar dedim yani. Sıkıntı yok.
İstanbulspor Türkiye'nin en köklü kulüplerinden bir tanesi ve şehrin gerçek takımı. Diğerleri hepsi semt takımları. İstanbul'da 6 tane takım var. Derbi olarak hangi takımı kendinize rakip olarak görüyorsunuz?
Türkiye'de birçok derbi var ama yani İstanbulspor'la beraber İstanbul'da olan bütün takımlar normalde İstanbul takımı ise derbidir yani sonuçta. Ama tabii ki de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Fenerbahçe gibi maçlar çok büyük maçlardır. Bize bütün maçlar derbi ya, sıkıntı yok. <laughs> İstanbul takımı, Anadolu takımı hepsi derbi bizim için bu sene.
Az evvel kendin de bahsettin. Geçen sezon harika bir sezon. Bu sezon ise henüz ilk 7 hafta gol yok.
Evet.
İbrahim Yılmaz gollerine devam edecek mi?
Vallahi tek hedefim o, düşüncem de o. Takım olarak da bir gol sıkıntısı yaşıyoruz. İlk 3-4 hafta gol atamadık zaten.
Evet.
Şu anda totalde de 4 golümüz var herhalde. Bu son Beşiktaş'a 2 tane attık. Ondan önce de 2 golümüz var. Alanya'ya attık. Bir tane daha bir yere attık. Onu <laughs> hatırlamıyorum şu an. İnşallah Karagümrük maçıyla beraber gollerime başlayacağım. Ve bundan sonraki süreçte Dünya Kupası arasına kadar atabildiğim kadar gol atıp o şekilde sezonun arasına girmek istiyorum.
Emrecan Beşiktaş'a gitti. Onu nasıl değerlendiriyorsun? Biraz önce hoca da dedi, takımı da bir değerlendirir misin? Avrupa'ya gidecek düzeyde oyuncular senin haricinde tabii.
Evet.
Oyuncular nedir? Takımın durumu nedir? Takımın yapısı nedir? Biraz onlardan bize bahseder misin?
Öncelikle Emrecan'dan bahsetmek gerekirse Emrecan geçen sene sezon başına kadar fazla süre almıyordu. Ondan önceki senelerde sadece bizle antrenmana çıkıyordu ama bir potansiyeli vardı. Sahada görüyorduk bunu ve çok çalışkan bir çocuk gerçekten. Hem saha içinde hem fitness salonunda çok çalışmayı çok seviyor. Yani Emrecan için biz çok gururlandık Beşiktaş'a gittiğinde. Ben zaten ilk maç işte Kayseri maçı dediğim gibi ilk maça gitmiştim. Emrecan kardeşim bize dedim geliyorum maça izlemeye. Onu da görmüştüm. Fırsat bulamamıştı, oynama süresi bulamadı ama onu yakından takip etmek istemiştim. Orada belki oyuna girer falan diye. Yani Emrecan'a başarılar diyorum. Beşiktaş'a uzun süreler hizmet edeceğini düşünüyorum. Çünkü çok çalışkan bir çocuk. Fırsat geldiğinde her zaman %100'üyle oynayan bir çocuk. Ona başarılar diliyorum. Onun haricinde İstanbulspor'da tabii ki de potansiyeli yüksek futbolcular var. Mehmet Yeşil var. Emrecan'la beraber stoper oynadı geçen sene. Gerçekten çok...
Hoca Okan Erdoğan'ın ismini çok ısrarla söyledi.
Evet, Okan Erdoğan var. Geçen sene belki çok süre bulamadı ama bu sene 6 maçtır ilk 11 oynuyor. Yani geçen sene 1. Lig'de fazla süre bulamıyordu ama Süper Lig'de şu anda 6 maçta mükemmel bir performans gösteriyor. Mehmet Yeşil'i keza söyledim. Mehmet Yeşil de 98 doğumlu. Gerçekten çok yetenekli, çok özellikleri olan bir stoper. Ben daha iyi yerlerde olacağını düşünüyorum eğer güzel bir sezon geçirirse. Çünkü şu an Süper Lig'de oynuyor, göz önünde. O da 5 maçtır oynuyor. Ben onun da bu sene patlama yaşayacağını düşünüyorum. Onun haricinde Emir Kaan Gültekin var. İnanılmaz çalışkan bir çocuk.
Fiziksel olarak özellikleri çok iyi. Ondan da çok umutluyum. Onun da iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Herkese söylemem lazım, ayıp olur öbürlerine. Ama var ya, çok var İstanbulspor'da. İstanbulspor'dan çok iyi futbolcular çıkacağını düşünüyorum.
Tabiri caizse milyon dolarlara karşı mücadele ediyorsunuz. Takım ruhu mu, yıldız transfer mi? Sence hangisi?
Ya tabii ki de değişiyor şimdi. Takım ruhu da çok önemli bir şey. Beraber hareket etmek de çok önemli bir şey. Ama bazı yerde de bireysel olarak yetenekli oyuncular da ön plana çıktığında o da çok fark ettiriyor. Ama İstanbulspor'da hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Bireysel olarak öne çıksın bir kişi, bir sezonu komple sürkülese etsin. Öyle bir insan çıkmadı hiçbir zaman. Bizim takımda öyle bir insan olmadı, olmayacaktır da İstanbulspor'da. Bu büyük takımlar için geçerli veya para harcayan kulüpler için geçerli. Ya benim için takım ruhu, çünkü hep beraber hareket etmek daha keyifli bir şey. Öbür türlü herkes bireysel hareket ediyor. Bence yani o çok keyif vermez ya. Takım halinde hareket etmek daha keyifli.
Geçen sezon da belki gol yükünü sen çektin yani lokomotif sendin orada ama Etemi, Topalli vesaire çok skor dağılımı da vardı aslında.
Evet. Tabii canım, hepsi. Aynen vardı. Valon Etemi'de, Topalli'de, Emir Kaan yeri geldiğinde, Muammer yeri geldiğinde.
Evet.
Çünkü bir maç ben kötü oynuyordum. Topalli gol atıyordu, Valon atıyordu. Ya böyle olmak daha keyifli ya takım halinde.
7 haftada Süper Lig'e alıştınız. Sistemi de çözdünüz. Takımları da tanıdınız. Bundan sonra İstanbulspor'u nasıl bir performansla izleyeceğiz? Sezon sonunda sence İstanbulspor'u nerede göreceğiz?
Ya biz şöyle maç maç değerlendiriyoruz. Bütün maçlar bizim için final maçı gibi. Çünkü sonuçta çok kıymetli bir yerdeyiz. Süper Lig'deyiz yani Türkiye'nin en üst ligindeyiz şu anda. Biz maçlara çıkarken bu kafayla çıkıyoruz. Ya bu maç bizim için final maçı. Bu maç bizim için çok değerli. Bu maçı ekranları başında milyonlarca insan izleyecek. Biz bu kafayla, bu mantaliteyle maçlara hazırlanıyoruz. İstanbulspor'da sezon sonu geldiğinde bence iyi yerde bitirecektir ligi. Çünkü bu son 3 haftada aldığımız sonuçlar da ortada. Biraz daha ligi adaptasyon sürecini atlattık. Bence İstanbulspor yavaş yavaş üstüne koya koya ilerleyeceğini düşünüyorum ve bu sene lige renk katacaktır mutlaka.
Kısa kısa sorularım var, istersen onlara geçelim. Birinci Lig.
Gol kralı.
Süper Lig.
Hedef.
Dört Büyükler.
Büyük hayalim.
Yabancı kuralı.
Gerekli.
Osman Zeki Korkmaz.
Çılgın.
Avrupa'da karşılaşmak istemeyeceğin savunmacı.
Bonucci.
Benim sorularım bu kadardı. Süleyman abi, senin de sorun yok sanıyorum daha.
Senin eklemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim buraya kadar geldiniz. Güzel, keyifli bir röportaj oldu benim için de. Elinize ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Fanatik YouTube kanalında İbrahim Yılmaz vardı bugün. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Hoşçakalın.